Görüyorsunuz iki bilgisayar şöyle, bu buraya bağlı, yani iki ekran şöyle bir şey. Şuradan giriyor, şuradan giriyor, yan taraf şuradan çıkıyor var yani. Hani iki ekran bağlı. Bunu YouTube'da YouTube'a bir de bunu TikTok'a atacağız. Bu TikTok'tan yani izleyebilirsiniz. Yine buraya koyarsam izleyebilirsiniz adını. Bu iki ekranı birbirine nasıl bağladım, anlattım diyeceğim. Çok bir süredir bu bir get açmadım. Kasam burada. Bakın şurada. Bozuldu. Key mi ne bitmiş. Onu siz yoruma yazabilirsiniz. Şimdi şurada çok fazla dağınık. LED'ler şurada. Kablolar LED, kablo LED, klavye falan. Bakın full kasanın yeri full boş. Şu alt taraf hep böyle kablo yığını. Bakın kablo yığını. Burası full kablo yığını. Sonra burada şöyle bakın bir dağınıklık var. Ek kablosu. Ses hoparlör, kulaklığın kablosu. Kulaklığın adını videoda söyleyeceğim. Bir de şöyle bir şey bakın görüyorsunuz. Arkadaşlar görüşürüz.